Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca sevgili arkadaşlar. Klasik soruları klas bir şekilde çözmeye devam ediyorum. Biraz farklı bir soru var. Aslında bir önceki videodaki soruya oldukça benziyor. Bugün arkadaşlar bu soruyu ele alacağız. Oldukça güzel bir soru. Temel bir mantığını anlatacağım. O yüzden arkadaşlar bu soruyu özellikle tek başına seçtim ve güzel bir fark yaratacağını düşünüyorum. Hadi gelin başlayalım. Sevgili arkadaşlar ilk sorumuz bu. Şimdi bakın burada X, Y ve Z'nin durumunu vermiş. Z büyüktür, Y büyüktür, X büyüktür 0 demiş ve burada şöyle ifadeler vermiş ve bunun olduğuna göre X hangisi olabilir diye bize soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bu çok güzel bir soru. Şimdi burada kafayı çalıştıracağız. Bir önceki soruya geri döndüğünüzde benim temel mantığım şuydu. Bakın burada en azları hangisi olabilir diye bize soruyor. Şimdi bakın bu soruda öncelikle biz X'i, Y'yi ve Z'yi eşit kabul edelim. Yani A kabul edelim. Bakın arkadaşlar burada 1 bölü A artı 3 bölü A artı 5 bölü A yazarsak burası 9 bölü A oluyor ve burada 1 bölü 6 eşit oluyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Peki bunu çapraz çarptığımız zaman A'mız ne oluyor? A'mız 54 oluyor gördüğünüz üzere arkadaşlar buradaki kısımda. Şimdi A'mız 54. Bakın burada şu 54, bu 54, bu da 54 olursa tam 1 bölü 6 geliyor normal şartlarda. Ama bize diyor ki X küçük olacak, Y ve Z de daha büyük olacak. Şimdi bu durumda bakın 3'ü eşit olduğu zaman böyleyse o zaman bunlar birazcık daha hani büyük. Bu daha küçük olacak. Yani X'in daha küçük olması gerekiyor. Yani 3'ü birbirine eşit olduğu durumda dahi zaten 54, 54, 54 çıkabiliyor. O yüzden X daha küçükse 54'ten mutlaka küçük olmak zorundadır sevgili arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada 53 gelmiş oluyor. Bakın çok kısa sürdü ama size bir mantık anlatmaya çalıştım. Yani bu tarz bir durumda siz veya bunun tam tersi başka sorular, bakın bir önceki sorulara geleyim. Bakın burada bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Burada da aynısının iki tane sorusu var. Bakın böyle iki tane sorusu var. Yine aynı mantık. Burada hepsini eşit kabul ederek hareket ettim. Hepsini eşit kabul ettiğimde ne çıkıyorsa mantıken ondan küçük olacaksa zaten durum bu çıkabilir. Ancak bu soru tipinin bir benzeri aslında şeyde de var. İşçi problemlerinde de var arkadaşlar. Bu soru tipinin çok benzeri. İşçi problemlerinde de yine benzer bir durum var. İşte 3 kişi var. İşi yapıyor. İşte sallıyorum bunlar iş 6 günde bitiyor gibi bir durum var. İşte bunlar ne olabilir şu yani işte ne kadar günde yapabilir gibi. Yani hepsini eşit kabul ediyorsun. Eşit günde yaptığını kabul ediyorsun. Aslında bir sıralaması var. Kimin daha hızlı, kimin daha yavaş olduğuna dair bir sıralama var. Hepsini eşit kabul ediyorsun. Sonra bulduğun sonuçtan işte duruma göre ya küçüğü ya da büyüğü olmak zorunda diye yazıyorsun. Orada senden istenilene göre demiş oluyor sevgili arkadaşlar. Hangisi olabilir sorusu cevabımız 53 olabilir. Oldukça kısa çünkü bugün bir video daha yayınlayacağım. Yani bugün klasik sorularda iki videonuz olacak. Hemen bunu izledikten sonra o videoyu da geçin. Bir sonraki videoda oldukça bilgilendirici olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.